Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü desenli tava seti, toplam yetmiş lira. Buzdolabı saklama kabı, iki tanesi toplam on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Seramik büyük cezve, tanesi on beş lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, toplam on lira fiyatı. Döküm kare tava, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. Limon ve narenciye sıkacağı, tanesi dokuz lira. üç bölmeli banyo raf ünitesi, yirmi beş lira fiyatı. Mermer görünümlü cam kesme tahtası, tanesi on beş lira. Ahşap baharatlık, yirmi beş lira. Müzik kutusu, kırk lira fiyatı. Çelik yumurta haşlama cezvesi, on dört santim boyutunda, tanesi yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen sunumluk kahve fincan takımı altı kişilik, toplam elli lira. Saçaklı modern halı, seksen çarpı yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira. Paşabahçe ayaklı su bardağı on ikili, toplam elli lira. on ikili muffin kalıbı, tanesi yirmi lira. Granit derin tencere, yirmi iki santim boyutunda, elli lira fiyatı. Pratik mutfak rafı, tanesi altı lira. dört katlı sebzelik, yirmi beş lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yetmiş lira. Ocak üstü tost makinesi, otuz lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam salata kasesi, tanesi on üç lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, altı yüz elli watt gücünde, yüz seksen lira fiyatı. dört adet yedek bez ile gelen temizlik seti mop, doksan beş lira fiyatı. iki katlı cam kurabiyelik, kırk lira. Farklı renklerde, altılı sufle kasesi seti, toplam yirmi lira. Bambu kapaklı tereyağlık, tanesi yirmi lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, otuz lira fiyatı. Cam sürahi, bir buçuk litre kapasiteli, tanesi yirmi lira. dört parça tepsili yağlık seti, toplam yirmi beş lira. Ayaklı elbise askılığı, kırk beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere.
dört parça servis takımı, toplam otuz lira. Sinbo elektrikli cezve, tek seferde beş fincan kapasiteli, altmış lira fiyatı. Sürmene altılı mutfak bıçak seti, toplam seksen lira. Arzum Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, iki yüz yirmi beş lira. yedi parça krema torbası ve duş seti, toplam yirmi lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, yedi yüz lira. altı adet büyük boy kase takımı, toplam yirmi lira fiyatı. beş raflı metal kitaplık, yüz yetmiş dokuz lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, on dokuz lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Kili silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam otuz beş lira. altı adet karaf limonata bardak, toplam on beş lira. Porselen yedili baharat takımı, arkadaşlar her biri Türkçe isimleriyle, toplam kırk lira. Aksu granit üçlü sahan seti, yüz yetmiş lira fiyatı. Ahşap taşlı kesim sunum tahtası, tanesi yirmi lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, on beş lira. Yuvarlak ızgara tava, otuz santim boyutunda, seksen lira. Musluklu meşe fıçısı, dört litre kapasiteli, kırk beş lira. Titiz mikrofiber toz alıcı, tanesi on lira. Cam kapaklı çikolata kutusu, on iki lira. İki katlı mutfak ve banyo organizeri, otuz lira fiyatı. Ahşap mutfak seti, arkadaşlar içerisinde bir adet ekmeklik ve bir adet havluluk bulunmakta, toplam elli lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, doksan lira fiyatı. Üçlü saklama kabı seti, toplam on beş lira. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira. Ahşap bazlama ve hamur tahtası, altmış santim çapında, otuz lira. Alüminyum çamaşır kurutma askısı, doksan lira. Kedi modelli yastık, oldukça tatlı bir ürün, tanesi otuz lira. Organizer şık takı kutusu, tanesi yirmi lira. Metal büyük boy ekmeklik, yirmi beş lira fiyatı. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, toplam on iki buçuk lira. Dörtlü lacivert renkli hurç seti, toplam otuz lira. Yaldızlı ayaklı sunumluk, otuz lira fiyatı. Cam altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam yirmi beş lira.
Akel elektrikli davul fırın, arkadaşlar yanında alüminyum tepsi ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, iki yüz lira. Mikrodalga çorba bardağı, tanesi on lira. Paşabahçe cam şekerlik, on beş lira. Titiz temizlik seti mop, yetmiş lira fiyatı. Çok amaçlı kiler dolabı, yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, seksen lira fiyatı. Ocakta kahve pişirici, tek seferde altı fincan kapasiteli, altmış lira. Dörtlü çiçek desenli kırlent kılıfı seti, toplam yirmi beş lira fiyatı. Sinbo granit döküm tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz elli lira. Çelik un eleği ve iki adet çırpıcı, toplam yirmi lira. Farklı renk seçenekleri ile, mutfak önlüğü, tanesi yirmi lira. Taç güneşlik saten krem perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yirmi beş lira. Arnika el mikseri, doksan lira. Fakir blender seti, iki yıl garantili, iki yüz elli lira. on ikili bambu kapaklı cam kavanoz seti, toplam otuz beş lira fiyatı. Silikon bulaşık yıkama fırçası, tanesi dokuz lira. Pamuklu kilim, elli lira fiyatı. Ayaklı ikramlık, yirmi bir santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Paşabahçe tereyağlık saklama kabı, tanesi on beş lira. Kırmızı renkli baton kek kalıbı, otuz lira fiyatı. Çelik bıçaklı dört yüzlü rende, tanesi on lira. Bakır üçlü cezve seti, toplam otuz lira fiyatı. Çok amaçlı katlı düzenleyici, yirmi beş lira. Bal kavanozu, oldukça tatlı bir ürün yine arkadaşlar, tanesi on beş lira. Kitap görünümlü gizli kasa, on sekiz lira. Şafır fırın kabı, otuz beş santim boyutunda, yirmi beş lira. Tefal Ekspres kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Şişme araba koltuğu yatağı, kırk beş lira. Dolap içi askılı çöp kovası, tanesi on lira. Duvara monteli katlanır mutfak masası, elli lira. Ortopedik visko boyun yastığı, tanesi on beş lira. Hazneli çelik tuvalet kağıtlığı, on beş lira. Altı parça bıçak seti, toplam kırk lira fiyatı. İki bölmeli başucu çekmecesi, tanesi yirmi lira. Mikrodalga fırın tabağı, tanesi on beş lira. Patlıcan ve kabak oyacağı, on lira. İki katlı sunumluk, kırk beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.